Kesirler dörtlü arkadaşlar. Şu tam sayılı kesirleri de bir sayı doğrusunda gösterelim. Onun da hatırı kalmasın. O da üzülmesin, tamam mı? Şimdi arkadaşlar hemen tanımımıza bakmayalım. Boş verin, orası karışık. En güzeli örnek üzerinde gitmek arkadaşlar. üç tam iki bölü beş kesini sayı doğrusunda gösterelim. Gösterelim ama şuradaki sayı doğrusunda gösterelim. Notumu kirletmeyelim, olur mu? Şimdi arkadaşlar neydi benim sayım? İlk önce onu bir yazayım. üç tam iki bölü beş. Neden bunu yazıyorum? Çok soru çözdüğüm için vallahi kafa gidiyor bazen arkadaşlar. Hatırlatma yaptım. Tabii ki burada çözerken gözünün önünde olacak. Şimdi arkadaşlar burada bir şeyler diyor. Kesin e, tam sayısı ile bu bilmem ne falan filan. Arkadaşım bu üçten büyük, dörtten küçük bir kesirdir. Bak üçten büyükmüş, dörtten de küçük olmak zorunda. Yani benim sayım üç ile dört arasında. O yüzden ben sayı doğrusunu çizerken en son dörtte durdum. Tamam. üçten büyükmüş, üç ile dört arasında göstereceğim. E bundan sonrası aynı. Diğer ifadelerde ne yaptıysak üç ile dört arasını pay kadar eş parçaya ayıracağım. Yani beş parçaya ayıracaksam buraya bir, iki, üç ve dört tane çizgi koydum. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beşe böldüm. Peki ne yapıyordum? Pay kadar alıyordum. Yani bir, iki pay kadar sayıyorum ve işaretliyorum. O zaman benim kesrim şöyle yapayım. Hadi yazmışım madem. İşte tam sayı doğrusunda şuradadır. Nerededir? İşte sayı doğrusunda gösteriyorum arkadaşlar onu. Gördünüz mü? Nasıl gösterdim? Siz de böyle gösterin. İşte buralarda bir yerdedir diye hemen geçiştirebilirim. Arkadaşlar ne yapalım? Sıra sende varmış. Çok güzel. Ee, hemen sıra sendeki tam bir bölü dördü sayı doğrusunda gösterin. Ben de hemen göstermeye geçiyorum. Bakalım ikimiz de aynı şekilde mi göstermişiz? Şöyle, şöyle göstermeyin. İşte hocam, işte iki tam bir bölü dördü sayı doğrusunda gösterin. Tamam, hadi sıra sende dörtte görüşelim.